Herkese tekrardan merhabalar, Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün sizlerle beraber MIA Teknoloji'nin yeni bir teknik analiziyle karşınızdayım arkadaşlar. Saat on dört sıfır beşleri gösterirken çalışmamızı birazcık erken yapalım istedim. Çünkü yükseliş durumu güzel. E, bugünkü yükseliş durumuyla beraber gün sonuna doğru bir hareket almak isteyen arkadaşlar varsa bu video birazcık daha e, onların işine yarasın istiyorum. Zaten yarınki çalışmayla e, bu şu anki yaptığımız çalışmada geçerliliğini koruyacaktır. Beğenileriniz bizim için çok çok kıymetli. Öncelikle çok teşekkür ediyorum verdiğiniz destekler için. Dediğim gibi hiç aksaklık olmadan sürekli yayınlarımıza tekrardan geçmiş olduk. Bu anlamda destekleriniz bizim, bizim için önemli. Öncelikle bir saatlik yayına bakalım. Saatlik yayındaki durumda şimdi ne diyoruz biz? Bizim algoritmamız var değil mi? Bakın çok güzel. Stabil bir şekilde çalışan bir algoritmik durumumuz var. Şimdi yukarı yönlü bu direnç hareketi geldiği zamanda da evet bir satış durumu söz konusu oldu. Dün de bahsettiğimiz bir altmış yedi doksan beş seviyesi vardı. Ee, oraya yakın bir seviyelerden kar satışının geldiğini görüyoruz. Çünkü baktığımız zamanda da şu iğne uçlarıyla beraber özellikle işte yirmi üç Temmuz, yani bu sabah itibariyle gerçekleşen yükseliş iğne uçlarıyla yüzde yedilik bir kar marjı bırakmış oldu. Bunu almak isteyen, işte gün içi al sat yapan çok fazla biliyorsunuz ki e, trader var. Bunu kullanmak istiyorlar şu an için. İndikatörler zaten satta Bollinger Bandı ile beraber e, bu anlamda da güzel çalıştığını, evet şu anda güzel çalıştığını söyleyebiliriz siz değerli izleyicilerimize. Peki destek noktamız neresi bu kısa vadede? altmış beş nokta altmış dokuz seviyesi üstünde kaldığı her saniye yukarıya potansiyel direnç hareketlerini miatek sürdürecektir. Kısa vadede bu seviyenin altında bir kapanış olursa da tekrardan günlük periyoda dönüyoruz. Günlük periyotta evet, yani buradaki direnç noktası çok çok önemli. altmış dört otuz lira desteği olarak durmakta. Onun dışında da bir ara destek noktamız da altmış beş lira olabilir. Bu bahsettiğim seviyeleri lütfen not alın. Bu seviyeleri destek anlamında bugün ve yarın takip edebileceğimiz seviyeler arasına koyun. Onun dışında bu yukarı yönlü hareketliliğin devamında evet altmış yedi doksan beş seviyesi çok çok kritik. Bu seviye üstündeki bir kapanış durumu gerçekleşirse eğer, ki gerçekleşmesi şöyle baktığımız zaman da bu trendde mümkünmüş gibi durmakta. Ichimoku bulutu üstünde de bir kapanış var ancak ben her zaman Ichimoku bulutunun şu tepesinin de üstünde bir kapanış yapmasını isterim hisselerin. E, çünkü sadece burada vade kaybetti değil mi? Vade kaybetti, daha düşük fiyattan bir kırılım oldu. Bu çok doğru bir yaklaşım değil. O yüzden şu bölgede hala geçerliliğini korumakta. Bunu belirtelim. O bölgede zaten yani altmış sekiz yetmiş lira bandı aralığında bir bölgeye tekabül ediyor.
Bu seviyelerin üstündeki kapanışlarda gerçekten de miatek için güçlü bir trendin tekrardan başladığı hakkında yorum yapabilme noktasında olacağız arkadaşlar. Bunların dışında bir trend oluşumumuz da var. Bu trendi de şöyle orta ve uzun vadede takip ediyor olacağız bu süreç içerisinde. Şu an için e, teknik anlamda konuşursak bir sıkıntının olmadığını söyleyelim. Bahsettiğimiz destek noktaları üstünde de kaldığı e, sürece e, potansiyel direnç hareketlerini miatek devam ettirecektir. Bunu da belirtmiş olalım. Evet arkadaşlar, böyle bir çalışma yapmak istedim. Umarım faydalı ve yararlı olmuştur. Aşağıdaki Telegram linkimize katılarak çok daha detaylı çalışmalarımızın içerisine girebilirsiniz. Onun dışında da bir başka videomuzda karşılaşmak üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.